Elektrikli araçlar giderek güçleniyor. Anlık torkları ve yüksek hızlanmalarıyla sıfır yüz kilometre saat süreleri genelde içten yanmalı araçlardan daha iyi. Düşük işletme maliyetleri, yani yakıt yerine şarj ve yağ değişimi yok. Üstelik çevreci ve sessizler, karbon salınımı düşük, gürültüsüz bir sürüş sunuyorlar. Ancak içten yanmalı motorların da avantajları var. Daha uzun menzil ve hızlı yakıt dolumu sağlıyorlar. Motor sesi ve vites geçişleriyle sürüş hissi sunuyorlar. Yakıt altyapısı da oldukça yaygın. Elektrikli araçlar hızla gelişiyor ama şarj altyapısı henüz tam oturmuş değil. Batarya teknolojisi ilerlese de, menzil bazı kullanıcılar için sorun olabilir. İçten yanmalı motorlara tutkulu bir kitle var. Sonuç olarak, elektrikli araçlar içten yanmalıların yerini alabilir ama tamamen bitirebilir mi? Tartışılır. Düşük maliyet ve hız için elektrikli, sürüş keyfi ve ruh için içten yanmalı. Peki sen hangisini seçersin?